Allah iman ettin mi hem zorluk hem kolaylık meydana getiriyor. Ayette var ya, Cenab-ı Allah şeytan Allah'a sığınırım. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Yine her zorlukla beraber bir kolaylık vardır diyor. Mesela Peygamberimizin hayatı çok zordu ama aynı zamanda çok güzeldi. Cenab-ı Allah ona en güzel yerlerde, en güzel insanlarla, en güzel şekilde yaşamayı nasip etti. Seni fakir bulup zengin etmedi mi diyor şeytan Allah'a sığınırım, değil mi? Delalette bulup hidayet vermedi mi Cenab-ı Allah sana diyor. Hep böyle olmuştur. Bütün peygamber, Hazreti Musa'da da sallallahu aleyhi ve sellem de de hepsinde öyle. Hazreti Musa mesela çok çetindi hayatı. Ama son zamanlarda huzurlu, güzel yaşadı. Maşallah. Şimdi Türkiye'de de bir karmaşa var. O dünyanın nasıl bir imtihan yeri olduğunu göstermesi açısından insanlara delil. Çünkü Mehdiyet düzgün akışta çıkmıyor. Mehdiyette illaki zıtlıklar oluyor. Siyah beyaz, gece gündüz, iyi kötü, güzel çirkin, sürekli bir zıtlık. Savaşlar, kargaşalar, duman sütunları, kan, olaylar. Mesela Ukrayna'ya baktım, her yer duman sütunu. Tevrat'ta diyor ahir zamanda duman sütunları göreceksiniz diyor. Ateş sütunları göreceksiniz diyor. Hakikaten her yer duman ve ateş sütunlarından dolu. Bir yandan da Mehdiyet sessiz sessiz, sakin sakin yol alıyor. Kendine has doğal akışıyla, saatin yelkovanı gibi yavaş yavaş yol alıyor. Ama tabii yanlış olanlar yanlışlar hanesine geçiyor. Doğru olanlar doğru hanesine geçiyor. Allah imtihanı çok sessiz, aynı anda çok sesli, çok gizli, hem çok açık devam ettiriyor imtihanını. Seçilim devam ediyor. Mehdi'nin insanların gözüne sunulması gittikçe yavaş yavaş artırılıyor. Ama bir bilinçaltı eğitimi yapıyor Cenab-ı Allah. Yavaş yavaş. Yani bilinçaltında böyle milim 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 geliştiriyor. Yoksa Mehdi'yi hemen tanırlar. Onun için diyor imanın nuruyla belki o eşyası ahir zaman tanınabilir diyeyim Bediüzzaman. Tanıyamıyor insanlar. Hatta hiç alakasız yerlere gidiyorlar. Mesela acaba şu mu Mehdi, bu mu Mehdi? Yani gözünün önünde oluyor, fark edemiyor. Hiç alakasız adamları Mehdi zannedebiliyor. Hiç alakasız olayları Mehdi zannedebiliyor. Allah birkaç alamet veriyor. Hah diyor, tamam buldum diyor, tarafa doğru gidiyor.
Veyahut bulsa bile gereğini yapmıyor. Yani o şevki, o heyecanı göstermiyor.